Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım. Part bir. Yani part iki, part üç, part dört yapabilirim. Tabii ki de şimdi bitiremezsem. Bayağı uzun süreceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada profilim güzel mi? Bir dakika. Profilim hemen altta. Altta ee, sol altta gözüküyor. Ha, zil var. Sol altta zil var. Bir de yanında var. O profil işte. O güzel bence yani. Herkese göre değişir. Yeni harita açacağım. Arkadaşlar bir şey, bir de bir şey diyeyim. Gözümün gözükmemesini istemiyorum diye bir şey yok. Yani pardon. Öyle düşünmüyorum da gözükme, gözükmesine sıkıntı yok. Çünkü zaten öyle yüzümün gözüktüğü videolar var. Zaten böyle diğer YouTuber'lar böyle yüzü yüzü gözüktüp video çekiyorlar ya. İşte ben onu bulamadım. Ben böyle bulabildim. Bunu şükür arkadaşlar yani. Doğru değil mi? Ya da neyse. Hemen başlayalım. Çok yavaş kırılıyor. Tamamdır. Şimdi hemen çalışma neydi adı? Neyse. Çalışma masası, masası mıydı neydi? Onu yapalım. Yaptık daha doğrusu. Ee, şimdi ne yapalım? Bu ocak yapalım. Acıkırsak orada pişiririz, yeriz. Şimdi hemen arama kısmına ocak yazalım. Ya, yavaş yavaş yazıyorum arkadaşlar.
Nasıl yani? Yok mu olacak, anlamadım ki. Ha, demir, demir. sekiz tane demir kazmamız gerekiyor. Şimdi hatırladım. Şimdi ilk önce ama hemen şunlardan alalım birazcık. Tamamdır. Hemen. Yes. Kazma yapalım yani arkadaşlar. Kazma yazalım. Yazdık. Çıkar inşallah. Çıkmadı. Neden sürekli sayfa değiştiriyorsun derler. Ders yani neyse ya. Söylemeye gerek yok. Nedense kazma şey değil ya. Ha, herhalde o yüzden. Şimdi var mı? Yok. Allah Allah. He, ben arkadaşlar şimdi anladım ya. Aslında çalışma masasını koysaydım görecektim. Ama farkında değildim. Şimdi acıkırsak diye hemen ocak yapalım. Çok yavaşım değil mi arkadaşlar ya? Oraları neden kazıyorsun? Oralarla işin yok derseniz merdiven amaçlı arkadaşlar, yani çıkabileyim diye oraya kazdım. sekiz tane hemen. Son bir tane daha alalım ve gidelim. Tamamdır. Şimdi çıkalım. Hemen koyalım. Ocağımızı alalım. Şimdi bunun için tamamdır. İki tane demir. Yine aşağı inelim. İki tane demirimizi alalım.
İki tane, ben altı tane kazdım. Bu ne ya? Neyse. Sıkıntı değil. Biz de ha, ha. Yo. Ha. Şimdi hemen bunları alalım. Kazma da alalım. Yeter bu kadar şimdilik. Bunları kullanmayacağız. Kullanmayalım. Belki ev falan yaparız. Doğrusu ev yapmakla kim uğraşır ki? Neyse. Şimdi ne yapalım? İlk önce gereksiz eşyalarımızı bir atalım. Denize atmayalım. Ya da oyun ya bu. Denize atalım. Yani yanlışlıkla gelmesin. Gelmesin. Hemen. Çubuk, çubuğu atmayacağım. Gerek, gerekir. Bunu atalım. Bunu atalım. Bunu da atalım. Ee, hemen burada bir şey var mı? Yok. Ne? Tamamdır. Dur. Şunu ya da gerekli olur filan. Bu kırılınca tat ka, taş taş kazmamı kullanayım. Konuşamadım ya. Şimdi inşallah köy bulabiliriz ya. Kabak varsa köyde vardır. Şimdi siz şu anda yaptığımı asla yapmayın. Acıkırsam diye öldürdüm bu arada, haberiniz olsun. Tat. Seni de öldüreceğim, üzgünüm. Tamamdır. Boş boşuna öldürdük ya. Hiçbir şey çıkmadı. Kaçıyor bak. Öldü. Öldü demeyelim. Ya da diyelim, ne, ne olacak. Şimdi ocağımızı koyalım. Ya, onu ben neden attım ya? Ha. Arkadaşlar neyse ya. Neyimizi yakabiliriz ki? Ben onu neden attıysam. Neyse.
Hemen bir tane ama ama bir tane bu yanar mı bu ağaç ki? Bence yanar. Tamam, bilmiyorum yanar mı diye. Hı. Bakalım yanacak mı? Bunları da koy. Tamam. Yandı. Güzel. Pamuk şu yanacak mı? Göreceğiz. Hemen alalım. Pamuğu koyalım. Koyalım. Koyamıyoruz. Çok güzel. Tamam. Şunu da koyalım. Koyduk mu? Tamamdır. Pişmesini bekleyelim bakalım. Pişmiştir herhalde. Bak. Hah, korktum ya. Hah, pişmiş. Hemen ocağımızı da alalım. Nedense çok güzel. Acıkmıyoruz. Mükemmel. Arkadaşlar yünü atsınıza. Yün, şu beyaz yünü atsana. Ne işe yarıyor filan derseniz. Yatak yapmamıza işe yarıyor. Ya ben bunu neden böyle yapıyorum ki? Ha. Aha. Akşam olacak. Akşam olunca ben her zaman ölüyorum arkadaşlar ya. İki tane daha yün bulursak yatak yapabileceğiz. Hadi iki tane daha yün be. Yani koyun. Keşke şu iki domuz koyun olsa da şey yapsak ya. Hemen bayıltıp yani öldürüp. Tamam. Aha be. Enderman. Enderman gözüne bakmayacağız. Çok korkuyorum. Hayır. Son anda.
Arkadaşlar size bir oyun... Hayır. Korktum ya. Enderman var diye yere bakarak gidiyoruz. Gündüz olsun ya. Kaç. Hayır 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 hayır. İskelet hayır. Of, öleceğim. Koş. Arkadaşlar şu anda çok ölmemek için çalışıyorum. Ha. Hayır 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 hayır. Oh, ıskaladı. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar ne yapıyorum ben ya? Hadi gündüz olsun biraz bir an önce. Ben ne yaptım ya? Hayır hayır hayır. Acıktım da. Keşke gündüz olsa da bir durur, durup. Arkadaşlar abimin bir taktiği var. Yeri kazıyor. Sonra yukarısını kapatıyor. Gündüz olunca çıkıyor yukarı. Ama ben onu yapsam mı diye düşünüyorum. Sizler sıkılırsınız ki ama. Hemen oyundan çıkarsınız. Cadı cadı cadı. Allah'tan bizi zehirlemedi. Hayır. Hadi bir an önce şey olsun ya. Gündüz olsun. Yatak bulsak. Ya yatak bulsak diyorum. Neyse şu an durabiliriz. Zombi falan yok. Tamamdır. Şimdi hemen sessizce yemeğimi, yemeğimizi yiyelim. Şunu neden ben bunu koydum? Çok sessiz olmalıyız. Hemen yiyelim. Çok güzel be. Hayır hayır. Hayır ya. Arkadaşlar. Ne güzel gelişmiştik. Şimdi o yeri tekrardan bulalım. Hayır, nereye girdim ben?
Bir de ben daha öldüm ya. Bir de ben daha şey yapacağım. Oyunu bitiririm. Kesinlikle bitiremem. O kadar eminim ki. Neyse part iki yaparız. Şu an part bir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu an eşyalarımı bulmaya çalışıyorum. Creeper var, creeper var, creeper var. Creeper patlasın, zombi öldürsün. Çok mantıklı. O kadar mantıklı ki. Çok mantıklı. Abi çok mantıklı düşündüm. Arkadaşlar sizce çok mantıklı düşünmedim mi? Bence bayağı mantıklı düşündüm. Şu an zombi olmasa, zombiler olmasa o kadar iyi olacak ki. Şu zombiler oyunu bitiriyor ya. Şu bir de aldığımız, inşallah şu küçük zombi çıkmaz da. Küçük zombi çıkarsa bittik. Küçük zombiler çok hızlı hareket ediyor arkadaşlar yani. O kadar hızlı hareket ediyor ki. Kaçman imkansız gibi bir şey. Akşamları çok acıkıyoruz. Ya. Çok acıkıyoruz akşamları. Geliyorlar değil mi? Biliyorum çünkü. Onlar bir yere gitmeden duramıyorlar. Ben şu eşyalarımı bulayım da o kadar mutlu olacağım ki anlatamam size arkadaşlar yani. Patlayacak. Patlamadı. Çok güzel. Şimdi şuna vuralım. Patlayacak. Ölmeyeceğiz. Hayır, öleceğiz. Öleceğiz. Çok güzel. Tamam pat. Tamam, güzel. Neyse. Al, zaten beladan kurtulmuş olduk.
Hayır hayır hayır, küçük zombi küçük zombi gelmemiz gelmesi, gelmemesi gerekiyordu ya. Ne yaptım ben? Hayır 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 hayır. Hayır. Küçük zombi öldü mü? Ölmemiş. Neden öldü mü dedim arkadaşlar. Creeper patlayınca belki ölmüştür. Hayır. Eşyalarımız var sandım ya. Küçük zombi çok hızlı ya. Burada çok şey var. Lan neden koşamıyorum? Heh. Hayır. Aman öldürürsen öldür ya. Hatta iki taneymiş. Arkadaşlar part iki yapacağım ben herhalde ya. Gündüz olsa çok güzel. Arkadaşlar bence ben ne yapayım biliyor musun? Bu videoyu ya da boş ver onu. Ezan okunuyor. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar neyse ya, ben o videoyu bitireyim. Bitiremedik. Öldürebilirsin beni kardeşim. Zaten öldüm. Ee, arkadaşlar part ikinin gelmesi gelecek zaten. Gelme, gelmesi için gel size bağlı arkadaşlar yani. Size bağlı. Ee, çok çok e, abonem yok. O yüzden az bir like isteyeceğim. beş like. Gide gide yükseltiriz. beş like atarsanız part iki gelir. Ve şimdi ben burada videoyu bitirmek üzereyim. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de bakın beş like atarsınız ve oyunu devam ederim. Part ikiyi çekerim. Tamam arkadaşlar. Aslında ben ölmezdim de yatağım olsaydı. Yatağım olmadığı için koyun yok ya. Koyun koyun. Sadece bir tane koyun öldürdüm. Yani bu da şansım arkadaşlar. Neyse. Görüşmek üzere.